Günler Ters Kutuplar programıyla karşınızdayız. yedi Ekim iki bin yirmi iki Cuma günündeyiz. Mevlid Kandili'ndeyiz. Aziz milletimizin, tüm inananların, İslam aleminin Mevlid Kandilini tebrik ederek başlıyoruz bu akşam Ters Kutuplar programına. Kıymetli konuklarımı sizlere takdim etmek isterim. Efendim sağ taraftan başlayacağım. Sağ selamettir malumunuz. Ulusal Stratejiler ve Politikalar Üretme Merkezi USPUM Genel Başkanı Sayın Taha Gergerlioğlu stüdyomuzda. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı kandiller dilerim efendim.
Sağ olun efendim, cümlemizden inşallah.
Teşekkür ederiz. Gazeteci yazar Sayın Ekrem Kızıltaş, efendim hoş geldiniz, hayırlı kandiller olsun.
Hoş bulduk. Hepimiz hayırlı kandiller.
Teşekkürler ve Yeni Akit Gazetesi Haber Müdürü Sayın Murat Alan, efendim hoş geldiniz, hayırlı kandiller diliyorum.
Hoş bulduk. Eyvallah. Cümle İslam aleminin kandilini biz de tebrik etmiş olalım.
Allah razı olsun. Tabii ki dünya gündemi farklı, Türkiye gündemi farklı. Türkiye'de bir anda ortaya atılan bir başlık var. Nedir o? Başörtüsü. Türkiye'de başörtüsü sorunu aslında geride kalmıştı. Başkan Erdoğan'ın dik duruşu, kararlı duruşu sayesinde biz bu sorunu aşmıştık. <coughs> Ama derken Kemal Kılıçdaroğlu bir gün bir çıkış yaptı. O çıkışın sebebi olarak nedir? Henüz tam olarak herkes kestirebilmiş değil. Acaba birisi yuvarlak masadan Kemal Bey'e pas attı da Kemal Bey e, ben bu asisti alayım, gol atayım mı düşündü, yoksa kendi kalesine mi gol attı, atacağını hesap edemedi bilemiyorum ama Türkiye'de şu an bir başörtüsü e, tartışması sürüyor. Başkan Erdoğan'ın kendisine verdiği cevap da çok önemli. Madem samimisiniz gelin bunu anayasal güvence altına alalım, anayasaya ekleyelim dedi. Ve derken e, hükümet kanadından Başkan Erdoğan'dan yeni bir adım daha geldi. Başkan Erdoğan e, dünya gündemine oturan Prag temaslarının ardından yurda döner dönmez Alevi kardeşlerimiz de bir araya geldi. Burada da önemli temaslarda bulundu, açılışlarda bulundu. İlk bölümde kısmetse bu konulara değineceğiz. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu başörtüsü çıkışı ne anlama geliyor? C H P'nin meclise sunduğu kanun maddesi sorunu çözer mi ki çoğu kişi de o kanun maddesini de tam olarak anlayamadı. İçinde başörtüsü geçmeyen bir başörtüsü kanun teklifi. Başkan Erdoğan'ın anayasaya çıkışı ve akıllarda bir soru: Kılıçdaroğlu ne yapmak istiyor? Meral Akşener de tepkisini dile getirdi ve kullandığı ifade kapanmış yaraların üzerinde konuşmayı doğru bulmuyorum ifadesini kullandı ki işte programın başında da söyledik. Başkan Erdoğan'ın bu sorunu aslında yıllar önce çözdüğünü de Meral Akşener kabullenmiş oldu. Başörtüsü tartışmaları ile ilgili öncelikle Sayın Taha Gergerlioğlu'na dönmek isterim. Efendim siz bu tartışmalarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Ve e, aynı zamanda Anadolu Aleviliği ve Bektaşiliği ile ilgili de neler söyleyeceksiniz?
E, tabii bugün e, Anadolu Alevileri ve Bektaşileri için aslında Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana önemli bir gün, bir milat.
Evet.
Bugünkü kabulde bizim USPUM Yönetim Kurulumuzdan da arkadaşlarımız oradaydılar. Biz bunu uzun yıllardır çalışıyoruz, Alevilik ve Bektaşilik konusunu. Ee, İkinci Mahmud'un kapattığı dergahlardan sonra, tekke dergah zaviye kapanmasından sonra büyük bir travma. Bu travma ya Cumhurbaşkanlığı düzeyinde ilk defa bir dokunma var.
Evet.
Gelirken Alevi dedelerimle, bazı yöneticilerle konuştum. Bu bizim için önemli bir milattır. Bunun kıymetini bilmek lazım diyorlar. Tabii e, bu konunun e, bilhassa sivil toplum kuruluşları vasıtasıyla layık olmayan ve temsili noktasında hak ettiği temsili yakalayamayan sivil toplum kuruluşların bazıları bundan bir takım nemalar çıkartmak istiyor. Alevi ve Bektaşi toplumunu istismar etmeye çalışıyorlar. Bu anlamda e, siyasi e, dertleri olan e, arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlar kimisi H D P'den, kimisi işte başka partilerden e, aday olmak derdindeler.
Evet.
Böyle bir pozisyon da var. Burada bu yapının üzerinde bence çok sıkı durmak lazım.
Evet.
Yani bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundan bu yana yapılan bu ilk resmi düzeyde ve en üst düzeyde bir hareket ve çeşitli açılışlar yapılıyor ve de bir kurumsal yapıdan bahsediliyor. Ee, tekke, dergah, zaviyelerin kapatılmasından sonra bu tür kurumlarımız e, istismar edile, edebilecek birçok insanın eline düştü. Burada e, sadece bu kurumun oluşmasında değil, bu kurumun içeriğinde de çok titiz davranmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Oradaki dedeler ve ocak sahipleri bunun üzerinde çok duruyorlar. Tarihçenin üzerinde durmak lazım. Bir defa federasyon ve konfederasyon ve dernekler vasıtasıyla değil, ocaklar ve dedeler vasıtasıyla götürülmeli.
Evet.
Ve dedelerin eğitimiyle ilgili de önemli çalışmalar yapılmalı. Zannediyorum o sürece de gelinecektir. Anadolu Aleviliği ve Bektaşiliğinin e, eğitimsizlikten e, bir Alisiz Aleviliğe evrilmeye ve çevrilmeye çalışıldığı bir...
Peki buna çok ciddi bir direniş de olmayacak mı? İşte o bir tekel altına almaya çalışan yapı var ya, Aleviliği.
Şimdi biliyorsunuz Diyanet'in içerisinde bir kol olsun denmişti.
E, bir takım teklifler yapılmıştı. Tabii bu Türkiye'deki Aleviler Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin e, kurmuş olduğu ocak sayısı iki yüz on iki iki yüz on üç. Ama şu anda Anadolu'da temsil edilen Alevi ocakları yüz yirmi. Diğerleri kapanmış. O yüz yirmi ocak çalışıyor ama bunlar disiplinsiz ve başsız. Dedelerin kontrolünde ve ocak disiplini yok. Daha önce bunlarda ikinci Mahmud'a kadar ocak disiplini varmış. Yeniçeri'nin lağvedilmesiyle beraber o ocak disiplini bitmiş. Şimdi o usul ve erkanı kaldırdığınız zaman çok büyük bir sıkıntı var. Mevcut sistemin sivil toplumlarıyla bu kurumları yönetmeye çalışırsanız bunun içinden çıkamazsınız. Yani nasıl bir Nakşi e, ve e, Kadiri dergahını e, bir sivil toplum içerisinde yönetmekte zorluk çekiyorsanız bunun kendisine has bir yapısı var. O anlamda içeriğini iyi yakalamak lazım. Kurumu kurduğunuz zaman biraz önce enteresan bir tespitte bulunmuştunuz. Yani e, bu tür kurumları kurmak kolay ama içeriğini oluşturamadığınızda kurumun sahiplenmesi ehline değil, ehli olmayanın eline geçtiği zaman büyük problem çıkabilir.
Tabii.
Tabii e, yani bu Türkiye'de bu konuda çalışan tüm ocakların velilerinin arşivleri üzerinde Sultan Fatih'ten bu yana tüm ocaklar çalışıldı. Ve bunlar arşivler haline getirildi. Birçok cemevinde de var. Yani e, bir defa Osmanlı çalışmış. Ondan bir haberiz. Alevi ve Bektaşi ocaklarının çoğu da bir haber. Hatta eserlerini gördükleri zaman şaşırıyorlar, yadırgıyorlar. Diyorlar ki bu eserler e, nasıl e, ortaya çıktı? Yani bizim dedelerimizin veyahut da bizim ulemamızın, meşayihimizin, mürşitlerimizin e, eserleri mi? Hatta Türkiye'de bu eserleri e, çeviren arkadaşlar da üniversite hocalarımız. Bu işe gönül konmuş müthiş bir kadro var. Böyle meccanen çalışan, hem Osmanlı arşivlerinde arkadaşlar çalışan, bu samimi bir takımın yapmış olduğu çalışma. Bir de samimiyetsiz bir takım var burada. Bu samimiyetsiz takım Alisiz Alevilikten bahsediyor ve yarın öbürsü günü zaten şu anda ocaklar herkes ayakta. Yarın itirazlar başlayacak bu işe. Bu işi bu kadar böyle bir kurumsal yapının olduğunu kimse tahmin etmiyordu. Böyle bir çıkışın olacak, olabileceğini tahmin etmiyordu. Tabii bu, bu kurumsal yapı daha gelişecek. Süreci biraz biz takip ediyoruz. Bu çok güzel bir şekilde gelecek. Ve Türkiye'de Diğer e, bazı cemaatlerle ilgili de enteresan şeyler çıkacak buradan. Yani Diyanet'in içinde olmaması mükemmel, kendi başına olması mükemmel. İşte buradaki o bahsettiğim ocak disiplini, ocağın o ikinci Mahmut'ta kaldığı yerde, bozulduğu, bozulmuş olan, kalmış olduğu yerde esas kendi ruhuna dönüşü yakalarsak çok da devlete, yani millete ve kendi halklarına çok büyük hizmet edecekler. Çünkü o kesim yaklaşık yüz elli iki yüz yıldır, iki yüz elli yıldır akaidlerini öğrenemeden yaşıyorlar ve o zaman akaidini öğreten kendi kaynaklarına gidemedikleri için böyle hurafe ve uydurmalarla hadiseleri götürmeye çalışıyorlar. Bu anlamda bence çok mühim. Eskişehir'deki Alevi dedem bugün beni bayram içerisinde aradı. Hocam dedi, bugün bir milattır. Bu büyük bir meseledir. Bir devlet meselesidir. Çok önemli bir girizgah olmuştur. Cumhuriyet döneminde ilk defa Alevi ve Bektaşiler ile ilgili bir kurum oluşturuluyor. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Ama bunun kıymetini arkadaşlarımız, bu derneklerin birçoğu bilmeyecekler. Onun için ocaklar bazındaki, biz daha önce bunları konuşuyorduk. on beş senedir bu konu üzerinde çalışıyoruz. Ocaklar üstünden gidelim, dedeler üstünden gidelim. Çünkü onlar çok temizler, bozulmamış bir kesim. E, derneklerin, e, federasyonların siyasi, ticari birçok maksatları olabiliyor. Ve de istismara da biliyorsunuz, temiz insanlar istismara çok açık Türkiye'de maalesef böyle bir pozisyon da var. Yani e, Alevi ve Bektaşi meselesi uzun bir mesele. Bununla ilgili büyük program yapmak lazım.
Evet.
Ee, yaklaşık iki bin üçten belli bu konuda müthiş çalışmalar oldu. Hepsi kesik belki kaldı ama ufak tohumlar atıldı.
Hı hı.
Bu sefer şu gözüküyor ki çok kalıcı ve güzel bir şey başlıyor. Önemli bir tohum atılıyor.
Evet.
Ee, bunun üzerinde durmak lazım. Başörtü meselesi, yani e, tabii yani başörtü meselesi, ben e, yıllar önce bu Türkiye'de başörtü meselesi çok yoğunken Dubai'ye gitmiştim.
Evet.
Yani iki bin herhalde üç, dört, beşlerde e, Dubai'ye indiğimizde bir peçeli bir hanımla dekolte bir hanım polis bizi karşıladılar. Şöyle baktım, Allah Allah, enteresan bir şey. E, bir tane Amerikan kovboyu giyinmiş gibi giyinmiş bir polisle bir tane de mollavari giyinmiş bir polis yan yana, yani partneri. Şöyle adam daha dün devlet değil çadırda çıkmış, bu işi halletmiş. Yani problem diye diye gözükmüyor. E biz Nesillerdir bu iş, bu mesele bizim e, bir bayrak gibi, bir namus gibi ve çok özel bir meselemiz olmuş. Büyük savaşlara, büyük e, muharebelere vesile olmuş bir şey. Yani vatan gibi bir konu bu. Tabii o kültürden sapma başlayınca ve de hadise o kültürün altındaki günlük mevcut sistemin içerisindeki siyasetin eline geçince istismara vesile oluyor.
Evet.
Yani siz aslında yine ikinci Mahmut meselesi gibi bu. Yani ikinci Mahmut ülkede kırk bine yakın dergah kapamıştır.
Evet.
Yani dergahı mesela şu kapadı Cumhuriyet'le şu, şu Mustafa Kemal kapadı diyorlar. Hayır, Mustafa Kemal ikinci Mahmud'u örnek almıştır. Ya o kadar kırk bin küsür Bektaşi ve Alevi dergahını kapamış. Yani peki bu doğru bir şey miydi? O gün sistem kendisini e, İslami normlardan çıkıp başka bir şeye gitmeye çalışıyordu.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi de mevcut sistemin belli ölçüde içinde daha büyük ufukları olamayan bir yapı içerisinde. Dolayısıyla başörtüsünü tamamen bir devrim yasası gibi görüyor ve halkın ihtiyacı olarak ve inanç hürriyeti olarak göremiyor.
Evet.
Bugün gündeme getirmesinin sebebi, ben Kemal Bey'in çok danışmanı var. Birçok danışmanıyla da görüşüyorum. Yani Kemal Bey anvele olmuş durumda. Danışmanların söylediklerini yapayım derken, yani liderlik ayrı bir şey, genel müdürlük ayrı bir şey. Yani o anlamda Allah yardımcısı olsun.
Öyle.
Ee, böyle şey liderler, yani işte tecrübeli liderlere müthiş pas atabiliyorlar. Yani Tayyip Bey de söylüyor, yani müthiş bir pas geldi, biz bunu değerlendiririz.
Kesinlikle.
Belki Özal dönemindeki meclisteki kanunun revanşına dönüşüyor bu iş, değil mi? Evet. Ekrem Bey, evet. Yani o gün de böyle bir meseleyle başörtüsü yasak hale gelmişti.
Evet.
Ee, İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Şimdi bir şey ekleyeceğim burada. Bir Alevi dedesiyle yine bugün görüşmüştüm. Bana şunu dedi. Hocam dedi, bu meseleyi ancak sağ partiler halleder. Sol partiler hallederse büyük bir kitle, sağ bir kitle bu işin karşısında durur. O kadar güzel bir şey oluyor ki Cumhurbaşkanı sağı temsil eden bir yetkili olduğu için o kendi cenahını da birçok anlamda susturuyor dedi. Şimdi bakın akıl,
Evet.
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 izan ve akıl ne söylüyor, değil mi?
Doğru. Doğru.
Yani Türkiye'de de tarihte de böyle olmuştur değil mi? Sağın işlerini sol, solun işlerini sağ çözmüştür geçmişte, yani tarihçesinde.
AK Parti dönemi dışında.
Tabii burada şu çok önemli Murat kardeşim.
Bu işi aklı selim, ehil Alevi kardeşlere vermek lazım. Yani bu işte samimi olan kesime. Ehl-i sünnet kesim bu işi dizayn ederse reddolur. Bakın bu yine denildiği gibi siyasallaşır. Çünkü biz onların içerisinde çalışıyoruz. Görüyorum ben. Bizim işimizi biz çözelim diyorlar.
Doğru.
Siz çözerseniz bizim tabanımız da zaten bunu reddeder, istemez diyorlar. Yani siyasallaşmış, daha çok siyasallaşmamasına aslında bunun siyaset üstüne çekmek lazım. Bu din meselesi. İstismarını da, değil mi? Aynı zamanda hizmetini de, her ikisini de yan yana getirmek lazım. Bu anlamda onları çok iyi anlamak lazım diye düşünüyorum. Bir de tabii bu iki yüz elli yıl içerisinde bu ocaklardaki ekipler bir kendi başlarına birer Alevi e, saltanatı veyahut da Alevi evet. temsilciliğini hisseden, tek başlarına temsil eden bir yapıya da bürünmüşler. Çünkü bir kurumun altında olmamışlar. Bu bir eğitim de yok. Bir fıkhi eğitim yok. Hatta
Her dedenin ayrı bir eli Aleviliği olmuş tabiri caizse.
olmuş oluyor. Çünkü fıkhi eğitim olmayınca, hatta e, karşıda bir Alevi dergahında e, bir Alevi dedesiyle bir profesörümüz, ehli sünnet profesörümüz sohbet ediyorlardı samimice. Ehli sünnet profesörü arkadaşımız dedi ki, hocam dedi, aman ha dedi, ehli sünnetten bir ikisi, birisiyle dedi tartışmayın. Çünkü siz hiç dedi iki yüz elli yıldır bir eğitim görmemişsiniz. Hep mağlup olursunuz. Bunu tartışmanıza da gerek yok. Yani öyle bir yoksunluk yaşıyor ki hem kendi inandığı inancın ne olduğunun farkında bile değil.
Ben de aslında ona başta dikkat çektim. Yani bu yozlaşmanın yegane nedeni aslında Aleviler değildir. Yozlaşmanın yegane nedeni ben yaptım oldu, kapattım, hı hı. kaldırdım, bittiniz. Yazılı kaynakların bakın hani bir sistematik bir şekilde ilerleyen bir şey yok.
Bir de Murat kardeşim, sistem en çok onları istismar etmiş ama onları da arkasına destek olarak almaya çalışmış.
Bu işte bu da
Yani bu bu bunu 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 çok iyi izah etmek lazım.
bu da işte bak yani
Yine çok çok aklı başında bir dostum bana şunu söyledi, Alevi kardeşim. Abi dedi, şu Sünni ve Alevi meselesi terminolojisinden kurtulalım. Ehli sünnet ve ehli beyt terminolojisi koyalım. Biz ehli beyti temsil ediyoruz. Ehli sünneti de siz temsil ediyorsunuz. Ehli sünnet, ehli beyt demek. Ehli beyt de ehli sünnet demektir. Yani terminoloji bir defa bizi ayrılıyor, ayırıyor, kavramlar ayırıyor. Mesela bakın, bu kadar bilgi yoksunluğuna rağmen kaynaklarından uzak kalmamış akil insanlar var orada. Mesela onları yakalamak lazım, onları dinlemek lazım.
Düşkün ilan edilmekten korkmayacak adamlar
Tabii.
işte
bulmak gerekiyor.
Yani bizim inşallah ya bu hafta veya gelecek hafta yine USPUM yönetiminden böyle bir Alevi dedemiz bu konuları oldukça iyi işleyecekler yirmi üç otuzda e, Mustafa Belevi kardeşimizle.
onların o süreçte de
Yani bu işe çok hakim.
Evet.
O sizin dediğiniz konulara tarihçesine hakim. O konuda ansiklopedileri ve kütüphanesi çok derin.
Evet.
Yani Türkiye'deki Sabatayist takımdan bu son ikinci Mahmut hareketinin içeriği ve derinliğine hakim Alevi kardeşler var. Yani Ehli Beyt kardeşler var. Güzel. Bu anlamda yani onlarla beraber bu hareketi yürütmek lazım. Bunu ölü doğurmamak lazım. Bu çok önemli bir şans.
Ama bir demek lazım.
O, e, orada bizim bir önerimiz oldu. E, bu Diyanet'ten sorumlu Devlet Bakanlığı vasıtasıyla bir proje sunduk. Projemizde e, şunu teklif etmiştik. Enteresan usul ve esas açısından, hem yönetim açısından hem de yönetilen açısından. Din İşleri Bakanlığı bünyesinde, böyle bir bakanlık bünyesinde bunlar e, bir geçici süre için e, yönetilebilir. Bunun şemalarını da oluşturmuştuk. Nasıl? Çünkü laiklik meselesi, Diyanet'in e, laikliği ihlal meselesini de kaldırıyorsunuz ortadan. Bir taşla üç kuş vuruyorsunuz. Din İşleri Bakanlığı. E, böyle bir rapor var. Yani o raporun üzerinde de çalıştıklarını, arkadaşların çalıştıklarını duyuyorum. E, bu anlamda iyiye doğru bir gidiş var. Yani ikinci Mahmut'ta bozulmuş sistemin tekrar aslına dönmesiyle ilgili enteresan çalışmaların olduğunu duyuyorsunuz. Demek ki bu iki yüz elli senelik bir bıkkınlık ve yılgınlık, yani tecrübesi değil mi? Büyük bir tecrübe, müthiş bir tecrübe yaşamışız.
Evet.
İşte ama o
Bu muhteşem bir şey.
Bir de bir de itikatta bu ocakların büyük kısmı Maturidi.
Heh. O iş. Ha.
Çok enteresan, Türkmen ocakları Maturidi.
Dolayısıyla itikat bunlar ortaya
Bir, bir, iki şey daha ekleyebilir miyim?
Peki Ekrem abi, bir son on dakikalık sürem var zaten, sözü size e, devredeceğim Taha Bey.
Öyle mi? Peki. Öyle mi? Tamam. Peki.
Buyurun, hem sizin görüşlerinizi alalım.
Evet.
Yani
Şimdi e, arkadaşlarıma iki şeyi daha ekle, eklemek istiyorum. Bir tanesi e, Ehl-i Beyt dergahlarında cami diye bir kavram yok. Mescit var. Şimdi siyasette de dikkat edin, cami değil mescit deriz diye dikkat ederseniz.
ama söyleyecektim, yanlış anlaşılır diye.
Tabii. Orada aşhane var, cemhane var. Osmanlı kavramları bunlar. Şimdi işi aslından koparılınca cemevi gibi bir şey çıkıyor. Cemhane diye, yani cemin yapıldığı bir hane var, sohbet hane. Şimdi <laughs> bir cemevinin eski tarihi bir dergaha, Ehli Beyt dergahına gittiğinizde bunu görüyorsunuz. Ama bugün bu görünmüyor. İkincisi, e, bu kavramlarla beraber, yani nasıl aşhane, cemhane şeyi bakıldığı gibi e, şeriat, tarikat, marifet, dört kapı, kırk makam diye bir düsturları var. Dedim kırk kapı, dört kapı, kırk makam nedir? Dört kapı dediler şeriat, tarikat, marifet, hakikat. Peki kırk onun açılımıdır. Şimdi cemevinde bu konuşuluyor. Peki yap, ben çok çok sayıda, sınırsız sayıda ceme katıldım. Cemlerde ne yapılıyor biliyor musunuz?
Nakşi ve Kadiri ve Halveti hatme-i hacegana yapılıyor. Hatmenin daha folklorik, folklor yapısı ağır bir hale gelmiş. Çünkü bakıyorsunuz Resulullah'a salavatla ve kelime-i tevhidle, Fatiha-i Şerif'le düşünebiliyor musunuz? iki yüz elli yıldır hiçbir imamdan ve hoca efendiden ders almadan iki yüz elli yıl önce dergahta okunmuş Fatiha'nın modelinde Fatiha dinliyorsunuz orada. Yani Türkiye'de mi yaşıyor bunlar ya diyorsunuz. Nasıl bir şey? Nasıl bir yalnızlık? Çok enteresan. Bunun üzerine müthiş gitmek lazım. Bu
Ama işte önce o deformasyonu ortadan kaldıracak bir kurumsallaşmayı sağlayacak.
tabii ama bakın def, bence tabii defa, deforme olmuş iş ayrı bakın. Sistemin deforme ettikleri ayrı. Bir de işin aslı var. Yani bir geçmiş, bugün ve gelecek. Geçmişi geleceğe doğru götürmek lazım. Bugünün bozulmuşluğu bize örnek olmamalı. Zaten bugünün bozulmuşluğu siyasete malzeme oluyor. Yani bugün sıkıntı çektiğimiz o değil mi?
Ama malzeme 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 edenler bunu tekrar istismar edebilmek adına da adım atacaklar.
Tanzimat sıkıntısı.
Buna karşı da bir kurumsallaşmış bir teşkilatlanmaya gitmek gerekmez mi?
İşte Osmanlı arşivlerinde bütün kaynaklar var.
Ha bravo.
Bütün fetvalar.
Yani yazılı bir,
Bakın Sultan Fatih'in onlarca, yüzlerce, binlerce fetvası var. Bütün bunlar kitap haline getirildi.
çünkü bakın mevcut
Cemevlerine getirildi. İşte hocama da göndereceğim onları.
bakın mevcut yapıda diyorsunuz ki tarikat, şeriat,
Marifet ve hakikat.
Hakikat, marifet, hakikat.
hakikat mı? Şimdi o iki tarikat ve şeriatla ilgili bugün dönün Alevi kurumlarını temsil eden yapıların önemli bölümüne tarikat dediğinizde tüyleri diken diken oluyor. Şeriat dediğinizde ne yapıyorsun sen, hasta mısın diyor.
Hayır hayır. Bakın cemevlerinde, cemevlerinde dedeler tabii tabii o hiç ama onlara bakmamak lazım.
O cemevlerinden bağımsız söylüyorum. Dedelerden bağımsız söylüyorum.
İstismar edenlere bakmayalım. Cemev, ben hangi cemevinde olursa olsun İslam'a karşı hiçbir Alevi dedesi görmedim. Tamamen yanlış uygulanıyor, doğrusunu biz yapacağız diyor. Çok güzel bir şey bu.
Hayır, hayır bilmem ne federasyon, hayır, bil, bil, bilmem ne federasyonu var ya, o bilmem ne federasyonun Avrupa kolu var ya, işte ya da gidiyorsun yani bu bunların ben şeyi diyorum.
Yani bu iddiada bulunmak bile mükemmel bir şey. Onlar tabii. Tabii. Ama ama bizim üstadım, bizim muhatap almamız gereken o garipler. Diğerleri değil. O garipleri muhatap alınmazsa diğerleri zaten bu işin feleğin çemberinden geçmiş yani. Bin tane takla attırırlar.
Bakın bir örnek. Yani şimdi diyorum ki o garip gurebanın başına neler getirirler.
Ama şöyle düşünmek lazım. Özal'ın söylediği bir söz vardı. Biz bu terörü biz mi yaptık? Yani kucağımızda bulduk. Demirel de bunu söylüyordu hatırlarsanız. Yani bu Alevilerin bu pozisyonunu mevcut iktidar yapmadı.
Yapmadı tabii.
Yani çözmesine ama çok büyük misyonu var. Sadece diğer partiler muhalefet gibi düşünemez. Bir medeniyet anlayışından baktığı zaman bunun geriye dönmesi, bu filmin geriye sarabilmesi lazım. Sarabilmede göğüslenmek, o yumuşatmak, topu yumuşatmak, tüm bunlar başlı başına işler. Evet. Ama bu kesimin bir tarafı var ki gerçekten işte Ordu'da Ali dedemiz var. Ergüvenç Aptal Ocağı'nın dedelerindendir.
on dakika oturduk beraber ağladık. Hocam bizi kurtarın ya dedi. Biz bu devleti seviyoruz, bu vatanı seviyoruz. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Bizi P K K gibi görmeyin. Bu çok önemli bir şey. Ali Dede hüngür hüngür on dakika Ordu'da oturduk ağladık yani. Onların ağlaması kesildi, benimki durmadı. Niye? Çünkü içimizdeki garipliğe bak.
O vahameti görüyorsun.
İşte.
Siz o dönemi yakalamadınız. Güven Partisi diye bir parti vardı.
Hatırlıyorum evet.
Ee,
Bu arada son üç,
Cumhuriyetçi Güven Partisi.
hatırlarsanız bu Türkiye'nin gerçek Atatürkçü partisiydi. Hiçbir zaman yüz on milletvekilini geçemedi. Ya çok samimiydiler. Gerçekten samimiydiler. Ee, Metin Bey de e, onun oğlu herhalde.
Evet, o.
Ee, yani devletçi bir...
Bir akrabalık var da tam olarak o değil, öyle karışık bir şey ama ismi de onun ismi. Evet. Meti oradan geliyor, soy isim falan oradan geliyor.
Evet.
bir son üç dakikalık süremiz var efendim.
Evet, e, yani siz programın başında e, diğer konulara da girelim demiştiniz.
Bu, bu da çok önemli. Yani toplumsal mutabakat.
Evet. Tabii
Bu çözülmesi gereken bir mevzu. Tabii küresel çapta çok ciddi sorunlar yaşanıyor. O zaman özetle şunu sorayım. Şimdi e, diğer konuklarımıza da belki bu konuda söz vermek gerekiyordu ama şimdi Biden, Putin ve e, Lavrov'dan gelen açıklamalar var. Özetle geçeyim başlık olarak. E, bir de Merkel, pardon. Merkel ne diyor? Bakınız. Kalıcı barış ancak Rusya ile mümkün. Bu basit bir ifade gibi gelmiyor bana. Merkel bir süre sonra.
Almanlar Almanlar içine düştükleri tuzağın farkındalar ve pişmanlar.
Umarım.
Evet. Şimdi Biden, Biden şunu
Çok büyük pişmanlar Rusya'yla bu şeye girdikleri.
Soğukta kalınca
söylüyor.
Evet.
A- aynen.
anlıyorlar herhalde.
Biden da diyor ki Putin şaka yapmıyor. Armageddon kapıda, yani bir kıyamet savaşları kapıda. Putin de bölgemizdeki sorunları çözümü için önlemler almalıyız dedi akşam saatlerinde. Bu da çok önemli bir ifade. Lavrov'dan da, Rusya Dışişleri Bakanı'ndan da Zelenski batılı efendilerini Rusya'ya karşı nükleer saldırı gerçekleştirmeye çağırdı. Çok ciddi bir kriz var belli yani.
Aslında şu, tabii aslında bence şöyle, e, Armageddon'dan bahsedilince bize de fırsat düşüyor.
Nükleer kullanılır mı?
Mitolojiler savaşı aslında.
Evet.
Yani evangelist dünyanın bir inandığı şey var. Bakın evangelistler Avrupa'da da var, Amerika'da da var. Ben evangelistlerle oturdum, detaylı konuştum. Yani sizin derdiniz nedir, ne düşünüyorsunuz? Dediler ki şu anda dünyada Katolik hakimiyeti ve yaşamı var. Ondan önce de İslami bir hakimiyet ve yaşam vardı. Ama Katoliklerin çöküşünden sonra evangelistlere geçebilmesi için bizim kitaplarımızda geçici bir Yahudi hakimiyeti lazım. Onun için İsrail'in ve Büyük Yahudi Devleti'nin kurulması ve hakimiyetinin olması lazım ki onlar o hakimiyetten sonra bizim sıramız geliyor. Onun için Armageddon Savaşı'ndan bahsediyor.
Mitolojisini yaşatmaya çalışıyor. Yani bu Amerika'nın resmi bir bakışı. Biliyorsunuz birçok enstitülerde bunu çalıştırıyorlar. Yaklaşık beş bin enstitü var. Bu enstitülerden Amerikan devleti sürekli rapor alıyor ve proje alıyor.
Evet.
En büyük enstitülerden bir tanesi bu projeyi Amerikan devletine sattı ve ona göre de iktidar oluştu. O iktidar bunu çalışacak ve çalışıyor da. Burada e, Rusya ile Ukrayna'yı çatıştıracak, Türkiye ile Yunanistan'ı çatıştıracak, Azerbaycan'la İran'ı çatıştıracak on tane dünya üzerinde temel proje var. Bunların peyderpey esaslı bir sistematikleri var. İç, içlerine girdiğiniz zaman kendi işlerinde de çok detaylılar. Yani bir bütün de değiller. Yani bunu liderlerin konuşmalarına getirirsek sadece, hı hı. arkadaki büyük planı, büyük paradigmayı görmezsek e, liderlerin başarısı gibi e, algılayabiliriz veya başarısızlığı. Ama bu paradigmanın içerisinde doğan bir, yani iki yüz elli sene önce sıkıntıya düşmüş büyük bir paradigma doğuyor şu anda. Bunu şu anki mevcut iktidar siyaset temsil ediyor. Hakkını veriyor mu? Yavaş yavaş veriyor, onu görüyoruz. Çünkü dış siyasetteki uyguladığı norm ve standartlar evet. bir İngiliz karından konuşma siyaseti değil, ayrı bir üslup. Osmanlı'nın, hani Yeniçeri'nin, Alevi kardeşlerimizin o e, oluşturduğu tarz bir üslup.
Evet.
Bu anlamda yepyeni bir dünya açılıyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Merkel'in açıklamalarını ayrı bir noktaya mı koymak, satır aralarıyla iyi mi okumak lazım?
Çok çok mühim. Merkel derin Almanya'nın kalbidir.
Evet.
Daha önce Schröder'di, daha önce de Kohl'dü.
Çok kısa bir şey.
Ben onların, ya evet Helmut Kohl, Merkel Türkiye ile dostluk kurmak isteyen bir başkandı.
Helmut Kohl.
Evet. Ve gerçekten Türkiye'nin sıkıntıya düşeceği yerde hem Doğu blokuna hem Batı blokuna engel olmuştur. O anlamda Almanya'ya lazım birisidir. Bu coğrafyada Almanya ile Türkiye'nin birlikteliği çok şeyi çözer.
Peki efendim. Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Eyvallah.
Ee, Ters Kutuplar programının bu akşam da sonuna geldik.